Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlarda uygulamalar ünitesindeyiz. Test 12, alt başlığımız parabol 7. Parabolden bayağı bir şey işlemişiz. Bakalım. Y parabolü ile y falan falan doğrusunu birbirine göre durumlar incelenirken ortak çözümün deltasına bakılır. Şu demektir arkadaşlar. Y'lere eşitlersen parabolün y'si bu. Doğrunun y'si bu. Hepsini bir tarafa atar, bir taraf sıfır olacak şekilde düzenlersin. Bak ax kare bx bu eksi mx olarak gelmişti. X parantezini aldım. C eksi ne? Şimdi bunu düzenledim mi bir tarafa? Delta. Delta nedir arkadaşlar? Delta'yı şöyle yan tarafta göstereyim. Y eşittir ax kare artı bx artı c. Zaten ortak çözümde ikinci dereceden bir ifade oluşur. Bunun deltası ne demektir? B kare eksi 4ac. Bunu bulursun. Bunun 3 farklı durumu olabilir arkadaşlar. Delta sıfırdan büyük olabilir. Delta sıfıra eşit olabilir. A gibi oldu bu. Delta sıfırdan küçük olabilir. Şimdi delta sıfırdan büyükse ortak çözüm yaptın. Delta sıfırdan büyükse parabol ile doğru farklı iki noktada kesişir. Delta sıfırsa birbirine teğettir. Tek bir yerde değer. Delta sıfırsa sıfırdan küçükse hiçbir kesiştikleri nokta bulunmaz. Şimdi bunları zaten öğrendiğimize göre hemen soruyla başlayalım. Falan falan parabolünün kesiştiği noktalardan biri kesişiyormuş. Benim deltayı incelemeye gerek yok. Kesişen noktayı bulmak için de y'lerine eşitlerim. Bunun y'si x kare eksi 5x eksi 11. Bunun y'si x eksi 4. Şimdi hepsini bu tarafa atalım. X kare eksi 6x eksi 7 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayırdığım zaman x eksi yanlış yapmayalım. X eksi 7 çarpı x artı 1 eşittir 0. Burayı 0 yapan değer 7. Burası da eksi 1. Bu şu demektir. Birden fazla yerde kesişiyor zaten belli. Kesişen iki nokta var. İşte bilmem kaça kaç noktası, bir de bilmem kaça kaç noktası. Birinin x'i eksi 1'miş, bu olsun. Birinin x'i 7'ymiş. Y'sini nasıl bulacağım? İster parabolde ister doğruda yaz. Neden? Şöyle düşün. Kesişen bir yer hem parabolün hem doğrunun üstünde olduğu için ikisini de sağlar. Birine doğruda yazmak daha kolay. X yerine eksi 1 yazarsam y'si eksi 5 çıkar. X yerine 7 yazarsam 7 eksi 4'ten 3 çıkar. İki noktadan biri şıklarda olur. Bu da görünüyor. Bir Denizli. Geldik 2'ye. Doğrusuyla parabolün kesim noktalarının apsisleri toplamı. Şimdi y'lerine eşitleyelim. 2x eksi 1. Ortak çözüm için her birini bir tarafa atalım. X kare artı 5x artı 2 eşittir. Bu çarpanları ayırmıyor ama gerek yok. Şöyle düşün. Bak. Kesim noktalarının apsisleri toplamı. Bu ne demektir? Ortak çözüm yapıldı ya. Bunun kökleridir bu. Ortak çözüm yani ikisini de sağlayan yerdir. Kökler toplamı nedir? Hatırlatalım hemen. Ax kare artı bx artı cd. Kökler toplamı nedir arkadaşlar? Eksi b bölü a. Burada ne nedir eksi b bölü a? Eksi 5 bölü 1'den eksi 5 gelir. 2 Bursa.
Bu doğruyla bu parabol teğet olduğuna göre ilk önce y'lerini eşitle. Senin parabole doğru incelemesi y'lerin eşitliğine göre yapılır. Her birini bir tarafta toplayalım. X kare eksi 6x artı 1 eksi m. Şimdi teğet olduğuna göre ben ne diyeceğim? Delta'nın 0'a eşit olması lazım. Delta hesaplayalım. B kare eksi 6'nın karesi 36. Eksi 4 çarpı a çarpı sakın 1 deme. Sabit budur. C budur yani. Eşittir 0. 36. 4'ü içeri dağıtalım sadece. Uyanıklık yapalım. 4 eksi, hatta şöyle de yapabilirsin. Bak öyle de bu uyanıklık. Fark etmez. Şöyle düşün. 36'dan şöyle bir şeyi çıkarmışım. Ne? 0 olmuş. O zaman burada 36. 4 çarpı 1 4'tür. Neyine çarparsam 36 olur? 9. Yani pratik ol. 1 eksi m eşittir 9 sa bunu buraya bunu buraya atarsan m dediğin değerinde eksi 8 çıktığı görülür. 3 Bursa. İkisinin ortak noktası yok. O zaman hemen derim delta sıfırdan küçük. Y'leri eşitleyip delta'ya öyle bakacağım. Artı m eşittir 2 eksi eksi 6. Buraya atalım. X kare artı 4x artı m artı 6 eşittir 0. Delta hesaplayalım. B kare eksi 4 çarpı a çarpı m artı 16 küçüktür 0. Şimdi 16 eksi 4'ü içeri dağıt. Eksi 4m m artı 6'ymış yanlışlıkla 16 yazıyor arkadaşlar. Eksi 4'ü içeri dağıtsam eksi 24 küçüktür 0. Düzenleyelim şöyle. Eksi 4m eksi 8 küçüktür 0. Bunu buraya at. Eksi 8 küçüktür 4m. İki tarafı da 2, 4'e bölersem eksi 2 küçüktür m. Yani m eksi 2'den büyükmüş. Eksi 2'den büyük sonsuz var. Ama işlerin en küçük olanı eksi 2'den büyük olarak eksi 3 görülür. 4 Adana. Kesişmediğine göre arkadaşlar yine o deltasının ne olduğunu görüyorum. Sıfırdan küçük. Y'lerini eşitleyip böyle delta incelemesi yapmam lazım. Bunu karşıya atarsam x kare, hani bu eksi x olarak geliyor ya buraya. X parantezini aldığını düşün. N eksi 1 olur. Artı 9. Delta hesaplayalım. B kare. B budur karesi. Eksi 4 çarpı A çarpı C küçüktür 0. Şimdi n eksi 1'in karesi eksi 36 karşıya attım 36 arkadaşlar. Çift kuvveti olduğu zaman şöyle bu uyanıklık yapacaksın. Direkt iki tarafın kökünü al bura 6 deme. İki tarafın kökünü aldığı zaman çift kuvvet olduğu zaman bu 6 oluyor ama bu mutlak içinde çıkar. Mutlak değer bilgisi gerektirir. Bu da incelemiştik. Güzel. Mutlağı kaldırmanın da kolay yolunu biz öğrenmiştik. Öyle değil mi? Ne yapıyorduk? Bunu kaldırıyorduk. Üst sınırın eksilisini aşağı yazıyorduk. Her tarafa bir eklerim. Eksi 7 küçüktür. En küçüktür 7. En küçük değer eksi 7'den bir büyük olan eksi 6 olur arkadaşlar. 5 Adana.
Falan falan doğrusuyla falan falan parabolünün grafiği A, X'e, x1'e y1 noktasında simetrik noktasına göre simetrik iki nokta kesilmektedir. Kesişmektedir. Konuşamadım. Buna göre x1. Bir parabol var. Bir de böyle bir doğrumuz var. Şöyle bir nokta var. Şöyle düşünelim. Şurası x1'e y1 noktası. Buna göre simetrik. Yani eşit uzaklıktaki iki noktada kesişiyor. Öyle değil mi? Güzel. Simetri ekseniyle ilgili bilgi geldi. Şimdi şu doğruyu inceleyelim. Y'lerini eşitleyelim. Hepsini bir tarafta toplayalım. X kare eksi 6x artı a eksi b eşittir 0. Bir yorum yapalım. Arkadaşlar bunun kesiştiği yerleri verirdi ya. Kesiştiği yerlerin kökleridir. Bu köklerin toplamı simetri ekseni ne demiştik? İkisini ortadan bölerse uç noktaları topla 2'ye böl. Tamam mı? Uç noktaları bak x1. Uç noktaların toplamı da bu denklemin kökleridir. Kökler toplamıdır. Kökler toplamı a eksi b, eksi b de 6 2'ye bölerim. Eksi b bölü 2 a'ydı ya. 6 bölü 2'den 3 gelir. Burayı tekrar anlatayım arkadaşlar. Bu iki kökün toplamı kökler toplamından 6. Bu orta nokta nasıl bulunurdu? Uç noktaları topla 2'ye böl. O da 6 bölü 2'den 3 gelir. 6 Ceyhan. Grafiği yine aynı mantık arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Şöyle bir parabolümüz var. Dandik bir parabol. Yine aynı. Onu kesikli çizgine göstermekte fayda var. Tam ikiye bölen simetrik bir noktada kesişiyor. A noktası yani B'ye C noktası. X'ine dikkat et. Parabole doğrunun kesiştiği yer ortak çözümün kökleridir. Yerlerini eşitleyip ortak çözümü yapalım. Hepsini bir tarafa atalım. X kare eksi 4 x artı a artı 4 eşittir 0. Şimdi kökler bu ikisinin toplamı ne? Eksi b bölü a'dan 4. Uç noktaların toplamını 2'ye böl. 4'ü 2'ye böldüm 2. Orta noktanın x'ini verir. B'yi. B'yi 2 buldun mu? Buldum baba. Güzel. B2 mi? Sonuçta bu nokta bu doğrunun üstünde bir noktadır. X yerine 2 yazarsam y'si de bulunur. Bak doğrunun üstünde 2 yazarsam y'si c'si de eksi 2 çıkıyor. B'nin c'nin toplamı eksi 2'nin 2'nin toplamında 0. 7 Ceyhan. Aynı minvalde bir soru daha arkadaşlar. Şöyle yapalım. Güzel. Bu yine simetrik bir noktadan bahsediyor. Onu da çekelim böyle. Şu kesikli çizgi çok güzel olmadı zannımca. Şöyle yapalım. Doğru ile falan noktasına göre simetrik iki noktada kesişmiş. 1'e 2 noktasına göre simetrik. Yani bunlar neydi? Kökler. Kökler ortak çözümle yapılır. Bunun y'si x kare artı bx artı 5. Bunun y'si de x artı a. Düzenlemesini bu tarafa yapalım. X kare bx eksi x. O da x parantezine alırsam b eksi 1 artı 5 eksi a eşittir 0. Şimdi kökler toplamı nedir arkadaşlar? Bak eksi b bölü a'dan 1 eksi b'der. Kökler toplamının yarısı, çünkü kökleri toplu orta noktayı verir. Simetri orta noktayı verir. 1. 1 eksi b eşittir 2. B buradan eksi 1 gelir. B eksi 1. Güzel.
A'yı nasıl bulabiliriz? Bir defa şöyle düşün. 1'e 2 noktasına dikkat et. Doğrunun üstünde bir nokta sağlar. X yerine 1, Y yerine 2 yazdığımız zaten A'nın da 1 olduğu ortaya çıkıyor. A1, B eksi 1 çarpımları da eksi 1 bulunur. 8 Bursa. 9. Şimdi bir bilgi daha öğreneceksin. Soru tarzı öğrenmenin yanında. Falan parabolünün falan doğrusuna en yakın noktası hangisidir arkadaşlar? Bir parabolüm var benim elimde. Bir de doğrum var. Kesikli mi çizeyim? Ha, kesiksiz çizeyim baba. Böyle daha güzel görünüyor. Bu doğruya en yakın noktayı şöyle bulmaya çalışacaksın. Bu doğruya paralel bir doğru çekeceksin. Değen doğru ama. Tamam mı? Pek bunu beceremedim. Şunu güzel çizeyim. Buna paralel doğru olacak. Paralel doğru olduğunda eğimleri aynı olacak. Bilgi. Y eşittir ax artı b doğrusunun eğimi x'in katsayısıdır. Y'nin katsayısı 1 olursa tabii. Y eşittir mx artı n. İki doğru var. Bunlar paralelse x'lerin katsayıları aynıdır arkadaşlar. O zaman şöyle düşün. Bu y eşittir x eksi 2 doğrusu. Bu parabolün buraya en yakın noktası şurasıdır. O zaman bu doğruda x'in katsayısı aynı olacak. Sabitini bilmiyorum. C. Güzel. Yorum yapıyoruz. Başka ne gibi bilgi yaparım? Bu parabole bu doğru birbirine teğet. Ortak çözüm yaparım. Deltası 0 çıkar. Bunun y'si, parabolün y'si buydu zaten. Bunun da y'si x artı c. Hepsini bir tarafa topla. X kare eksi 4x artı 5 eksi c eşittir 0. Teğet oldukları için ne çıkması lazım? Delta'nın 0 olması lazım. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c eşittir 0. Şimdi 4 kere 1 4. 16, hatta şöyle yapalım. 16'dan 16 çıkarsa 0 oluyor. 4 kere 1 4. O zaman burada 4 olmalı. C'nin 1 olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bura 1. Öyle değil mi? Evet. Güzel. C yerine 1 yazalım. Burada şurada 1 yazarsam ne çıkıyor ortak çözüm? X kare eksi 4x artı 4 eşittir 0. X eksi 2'nin karesi eşittir 0. Yani x eşittir 2. Kesiştikleri noktanın x değeri 2. Y değerini bulmak için zaten bu nokta hem doğru hem parabolün üstünde olduğu için ister burada ister burada yerine yaz çıkar. X yerine 2 yazalım. Bir hata yapmayalım ama. X eksi 2. Ha, hatayı yanlış yapıyorduk. Bak burada bura değil. Bu doğrunun üstünde. X yerine 2 yazarsam 2 artı 1'den 3 çıkıyor. Görüyor musun? Hata yapıyorduk az daha. En yakın noktası 2'ye 3 noktası olur. 9 Edirne. Hemen ona gelelim arkadaşlar. Şimdi bilgi gerekiyor. Bilgi. Orijinden geçen bir doğru. Nasıl doğrudur? Y eşittir mx artı k gibi bir şey olmaz. Neden? Orijinden geçiyorsa 0'a 0 noktası. 0'a yazarsan 0 eşittir 0 artı k'dan k zaten 0 çıkacak. Sabiti olmaz orijinden geçen bir noktanın. Tamam.
Şimdi parabolü şöyle düşün. Orijinden iki tane de teğet çizdim. Bunlar birbirine dik. Diğer bir bilgi, iki doğru var. Birinin eğimi M1, diğerinin eğimi M2. Bunlar eğer dik kesişiyorsa eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Adım adım gidiyorum. Bu doğru yani y eşittir mx doğrusudur. İkisini de denklem olarak alabiliriz. Ve teğetler değil mi? Evet. Bu parabole teğetse y'lerini eşitlerim. Ayrı ayrı eşitlememe gerek kalmayacak. Sıfır demeyelim, yanlış olur. Anlatacağım mantığını. Y'lerini eşitledim. Hepsini bir tarafa atalım. X kare artı x parantezinde eksi m eksi a artı 4 eşittir 0. Delta 0 olacak. Bunun karesi ama karesini alacağım için eksisini kaldırmaya gerek, yani eksili yazmaya gerek yok. M artı a'nın karesi yine eksi m eksi a'nın karesi aynıdır. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c eşittir 0. Şimdi m artı a'nın karesi eşittir 16. M artı a eşittir ya 4'tür. M artı a ya eksi 4'tür. Yani şuradakini şuradakini ayrı hesaplamama gerek kalmadı. M eğimiydi değil mi? Şu doğrunun eğimiydi. Eğim burada 4 eksi a. Burada eğim 1 diyelim. Burada da eğim 2 de eksi 4 eksi a. Bu doğruların eğimleriydi. Çarpımları eksi 1 olacak. Dik kesişiyor çünkü. Bununla bunu çarparım. 4 eksi a ile şunu eksisini dışarı yazarım. Eksisini dışarı yazarsam a artı 4 olur. Değil mi? Bunların çarpımı eksi 1. Eksi eksiyi götürür. Bu iki kare farkıdır. Hani a artı 4 yerine 4 artı a görebilmek için. 16 eksi a kare eşittir 1. 0 deme sakın, eksiyi götürdük. A kare buradan 15 gelir. 10 Ceyhan. Parabolle doğruların kesim noktaları A ve B falan diye bize anlatmış. Kesim noktaları, kesişim noktaları A ve B. Yine kesişimden bahsettiğine göre deltalar y'lerini eşitleyelim, ortak çözüm yapalım. X kare eksi 3x eksi 6 eşittir x artı 2. Hepsini bu tarafa at. X kare eksi 4x eksi 8 eşittir 0. Çarpanları ayıramayacaksın ya. Bu yorumu yapabilmelisin sen. Şimdi orta noktasının x'ini ben bulabilirim. Bak şu orta nokta nedir? Hani analitik geometri bilgisidir bu ama orta nokta uç noktaların x'lerini topla 2'ye böl, orta noktanın x'ini verir. Uç noktalar köklerdir. Baba kökler toplamı eksi b bölü'den eksi b bölü a'dan 4'tür. 2'ye böl 2. Orta noktasının x değeri 2. Bu orta nokta doğrunun üstündeyse x yerine 2 yazarım. Y'si de 4 çıkar. Orta noktasının ordinatı yani y'si 4 bulunur. 11 Denizli. Kesim noktası falan falan yine aynı mantıkta bir soru arkadaşlar.
Kesim noktaları A ve B olarak veriliyor. Şimdi ilk önce nasıl kesişiyor? Çünkü bilinmeyen yok ikisinde de, net bulabilirim değerleri. Nasıl bulayım? Ortak çözüm yapayım. Y'lerini eşitleyeyim baba. Seni de silelim. X kare artı 6x eksi 2 eşittir 4x artı 2. Hepsini bu tarafa at. X kare artı 2x eksi 4 eşittir 0. Şimdi dikkat et. Yine aynı mantık bak. O şöyle yapalım. AB doğru parçasının orta noktası diyor. Tam orta nokta. Renk değiştirerek gidelim. Siyah alalım. Kökler toplamından eksi b bölü a'dan eksi 1. Kökleri topladım. Hata yapmayalım. Tamam. Eksi 1. Kökler toplamı eksi 1. Eksi b bölü a'dan eksi 2. Pardon. Eksi b bölü a'dan eksi 2. Kökler toplamı. Kökler toplamının ortası da 2'ye bölersen toplayıp 2'ye bölersen kökleri toplayıp 2'ye bölersen orta noktanın x değeri bulursun. 2'ye böldüm eksi 1. Bu nokta bu doğrunun üstündeyse yerine yazarım. Ne çıkar? Eksi 4 eksi 2. Tamam mı? A noktasının AB doğru parçasının orta noktasına O demeyelim. Orijin gibi görünür. K diyelim. Eksi 1'e eksi 2. Bu noktanın orijine uzaklığı. Orijine uzaklığı nedir? Kök içinde hani orijin 0'a 0 olduğu için orijin diyelim. X'ler farkının karesi. Bunların farkı 1'dir. Karesi 1. Bunların farkı 2'dir. Y'ler farkının karesi 4. Topladım istenilen uzaklık kök 5 olarak bulunur. 12 Bursa. Teğet diyor. Neyine teğet? Bu soru 2012 LYS sorusu 13. sorumuz. Şöyle alalım yukarı arkadaşlar. Hangi doğruyla teğet? Y eşittir 1 doğrusunda. O zaman y'lerini eşitle. Y eşittir. Bunu yazmaya gerek yok. Y'si olduğu belli. X kare. Şu eksi dışarıda dursun ama 2'yi içeri dağıtacağım. Artı a kare eksi 1. Bunun y'si de 1. Bunu da buraya atar kurtarırım. Eksi 2 oldu orası. Sabit eksi 2 0. Ortak çözümü yaptım. Teğet olduğuna göre delta'nın ne olması lazım? 0 olması lazım. B kare önündeki eksiye göre yok. Tam kare alacağım için o eksi kalkacak. Eksi 4 çarpı a çarpı c eşittir 0 olmalı. Şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi 4'ü içeri dağıt. Eksi 4a kare artı 8 eşittir 0. Bu bunu götürür. 8a burada kalsın. 4, 12, 8 daha 12 karşıya at. Eksi 12. A dediğim değer eksi 12 bölü 8 eksi 4'e bölü 3, 4'e bölü 2 eksi 3 bölü 2 aranılan cevap olur. 16 Adana. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.